Şimdi bir e, konu var. Benim açıkçası izlerken e, üzüldüğüm, izlerken e, çok muzdarip olduğum, aslında baktığım zaman nereden nereye dediğim, hayatta çok büyük konuşmamak gerekiyor, ne oldum değil ne olacağım dediğinin en güzel örneklerinden bir tanesi. Ama özellikle kadınlardan bir şey rica ediyorum. Şimdi yayınlayacağımız Nagihan Alçı dosyasını lütfen objektif, Nagihan'ın bir gazeteci olarak, gazeteci kimliği altında bir taraflara sempatik ve şirin görünmek için yaptığı, bugüne kadarki tüm algı operasyonlarını, hatalarını, yanlışlarını bir kere koy, bir kenara koyarak bir kadın gözüyle izlemenizi istiyorum ve böyle yorumlamanızı istiyorum. Buyurunuz efendim, Nagihan Alçı'nın yapmış olduğu söyleşi.
yirmi üç Ekim'inde boşandım. Ee, hani boşanırken de mümkün mertebe bu işi medeni tutalım istedim. Ee, aslında o çok çok uzun bir hikayeydi. Yani iki bin yirmi üç Ekim'de boşanmam kendi kişisel tarihimin en büyük başarılarından biridir. Ama aynı zamanda en büyük enayiyetlerinden de biridir. Çünkü çok ciddi e, dayatmaları, Rasim'in dayatmalarıyla boşandım. Yani e, bu iş çekişmeliye giderse çocuklar çok yıpranır. İşte, ben zaten son beş yıldır boşanmaya çalışıyordum.
Sen mi istedin boşanmayı, o mu istedi?
E, yani buna e, hem arkadaşım olan avukatım e, Gözde, Gözde Egemen Şahin. iki bin on dokuzda yazılmış boşanma dilekçelerimiz var dosyada. Hiçbirini işleme koyamadık bir şekilde. Çünkü çok büyük bir manipülasyon, çok büyük bir e, yani bir şekilde e, iş çığırından çıkıyor ve ondan sonra yeniden korku, tehdit, bastırma diyeceksin ki yani Nagihan neden? Yani sen kendi işin var, kendi kendine çalışıyorsun, ediyorsun ama hani her zaman her şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor.
Nasıl tehdit? Çünkü sen e, ekranda olan Türkiye'nin en güçlü kadınlarından bir tanesi medyada da. Seni kim neyle tehdit edebilir ki? Nasıl nasıl oluyor yani acaba?
Yani bu çok e, nasıl anlatsam? Biz Rasim'le e, iki bin on yılının sonunda evlendik. E, o sıralar benim babam çok hastaydı. E, yani zaten evlendikten iki hafta sonra babamı kaybettik. Hastanede evlendik. E, yani benim açımdan psikolojik olarak çok kırılgan olduğum bir dönemdi. Ve Rasim de ya ben seni korurum hissini çok iyi verir. Ha, ben böyle korunmaya muhtaç kadın imajından hiç hoşlanmam. Ama çok e, yani çok acayip bir süreçti. Babamın çok ileri derecede e, kanser olduğunu biz yani vefatından birkaç ay önce öğrendik. Sadece hastanede o süre kaldık. O sırada işte Rasim'le böyle bir şey başlamıştı. Biz zaten çok az e, görüştük ve hemen evlendik. Yani böyle hani nasıl diyeyim bir şekilde böyle bir sürüklenerek e, evlendik. Yani Rasim'in biraz böyle manipülatif bir karakteri olduğunu biliyordum.
Sen televizyonda mı tanıştın Rasim Ozan Kütahyalı'yla?
Yani ben uzun zamandır gazeteciydim. O da son dönemlerde işte tarafta yazmaya başlamıştı. Bir ortak davetlerde falan bir şekilde karşılaştık, tanıştık. Ee, ondan sonra yani biz hızlı bir şekilde evlendikten sonra yine böyle bir öfke problemi vardı. Mesela e, yani böyle çok onun keskin bir kişiliği vardır. O kişiliği çok yakınında durunca kapılıp gidiyorsun.
Hı.
E, yani ona kapılıyordun biraz, böyle o patlamalarla çok gelgitliydi ama bir şekilde o kafaya bir şey takar.
Kıskançlık mı öfke patlaması yani? Hı.
Obsesyonları vardır. O taktığını sana yaptırmak ister. Yaptırana kadar bezdirir. Yapmazsan çıldırmaya başlar. Ve sen bir yerden sonra artık nefes alamaz hale gelirsin ve onu artık yeter kurtulayım diye yaparsın.
Hmm.
E, ya da e, yan yollar bulmaya çalışırsın. Yani böyle biraz hani gel gitli ama en sonunda yani yine de ben senin yanındayım, ben seni kollarım, korurum falan hissini çok kuvvetli bir şekilde vere vere. Ya işte iki bin on üç yılında bizim kızlar doğdu. E, çocuklar doğduktan sonra tabii yani çok çok yorucu bir süreç. Ben yaklaşık on beş yirmi gün galiba yanlış hatırlamıyorsam e, sonrasında hemen çalışmaya başladım. Ben hiç durmadım. Yani bir yandan çocukların ağırlığı var, bir yandan e, şey var, e, iş yükü var, stres var. O dönem hem siyasi program yapıyoruz C N N Türk'te hem bir de ben hafta içi her günde bir gündüz programı yapmaya başlamıştım. Yani belki hayatta en çok çalıştığım dönemde o çocukların yeni doğduğu zaman. E, o, o sıralarda yani bu hem baskıcı kişilik, manipülatif, özellikle manipülatif kişilik.
Ya nasıl oluyor manipülasyon? Hani biraz açıp, yani çok da özelini sor- soruyor gibi olmak istemiyorum da. Gaslighting diyor gençler galiba bu manipülasyon. Nasıl, nasıl oluyor?
Yani, yani bir şekilde seni o kafasındaki kurguya inandırıyor bir yerden sonra. Yani hem şimdi ben aslında daha grileri olan bir insanım. Ben inanmadığım bir şey yapmam ve söylemem ama inandıklarının da renklendirmesi dereceleri vardır. Rasim'in o dominant karakteriyle beraber o griler şimdi bakıyorum bende yok oldu. Bir yerden sonra yani onun o çok sert imajı ve o havasında yani öyle bir şekilde hareket etmeye başlıyorsun ve onun dışına çıktığında başlıyor sen beceriksizsin, aptalsın, gerizekalısın, yani korkunç hakaretler, mesajlar, yani e, çocuklar olunca yani zaman zaman fiziksel şiddet, e, hani bunları anlatmak dahi hani de nasıl susulabilir böyle bir şeye?
Abi vurdu mu hiç sana?
Ama ben e, yani mesela eve e, polis çağırdım. Mesela bir sitede oturuyorduk. Ya bu bizimle ilgili hani daldan dala gidiyor gibi oluyor ama böyle bunlar çok para kazandı, yalı falan, bütün bunlar da şimdi Nagihan kendini çekiyor demesinler ama aslında bunlar biraz Rasim'in çizmek istediği imajdı.
Ama kazanmışsındır. Senin en çok izlenen programında o zaman C N N Türk değil mi?
İyi.
Yani kazanmışsın.
Ama Nevşin biliyor musun? Bizim, benim kazandığım parayı ilk gün Rasim benim elimden alıyordu.
Nasıl alıyordu ya?
Sen anlamazsın paradan. Sen finanstan anlamazsın diye.
Peki nasıl yani senin hesabına yatıyor, bana mı yatır diyor? Ne?
Evet. Ben ona gönder.
Niye yatırdı?
Ben kurtulamam. Sen anlamazsın. Sen çocukların geleceğini mahvolmasını istiyorsun. Sen e, paradan para kazanmıyorsun. Doğru. Yani ben böyle ben bir ailede doğdum. Yani maddi bir problemimiz yoktu. E, yani böyle parayı göstermek ya da böyle hani parayla ilgili bir şeyle öne çıkmak falan yani ayıptı. Benim babam derdi ki çocuklar hani önemli olan hayatta az da olmasın çok da olmasın. Azı da insanın canını yakar, çoğu da rahatsız eder. Önemli olan hani böyle
E, şimdi gördünüz ki e, Nagihan Alçı'nın gerçekten anlattıkları çok enteresan. Nagihan Alçı bugüne kadar aslında iktidara yakın olarak bilinen, zaman zaman yaptığı çıkışlarda da tutarsızlığı olan ve Türk toplumu tarafından gazetecilik kimliği adı altında, ki bana göre bir gazetecinin siyasi bir kimliği olamaz. Bir gazeteci ülkenin faydasına, yararına ne varsa onu savunmalıdır. Yanlışı göz göre göre sırf bir taraflara yakın olmak için bu hangi parti olursa olsun böyle bir şeyi olamaz. O yüzden yıllardır kendime hiçbir gazeteciyim diyemedim. Çünkü hiçbir taraf olamadım hiçbir zaman için. Ki ben bir de habercilikten, magazin vesaireden geliyorum. Şimdi dönüp baktığınız zaman daha düne kadar Bu balyoz davası olsun, Ergenekon davalarında yapmış olduğu çıkışlar, yargılanan askerler hakkında ya da oradaki rütbeliler hakkında, insanlar hakkında zaman zaman yapmış olduğu çirkin suçlamalar ve bazen çıkışlarında bir tarafa sempatik ve bir tarafın taraftarına sempatik görünmek için gazetecilik mesleğine yakışmayan bazı duruşlar sergiledi. Ancak ve şu anda da zaten Nevşin Mengü'ne verdiği röportajdaki Nevşin Mengü de benim çok beğendiğim bir gazetecidir. Kendisi Bilkent Siyasal Bilimler mezunudur ve e, annesi babası da siyasetin içinden gelen birisidir. Aslında fikir olarak daha biraz daha C H P'ye e, yakın olan ve genellikle e, iktidarla ilgili olarak aykırı olan şeyleri de çıkıp da cesurca söyleyen birisi. Şimdi benim aslında bu röportajda merak ettiğim şey Nagihan Alçı'nın bu kadar iktidara yakın olup da Rasim Ozan Kütahyalı ile ilgili yaşadıklarını karşıt görüşlü olan C H P yakınlığıyla bilinen bir gazeteye ya da bir gazeteciye anlatıyor olması gerçekten beni çok şaşırttı. Demek ki oradaki otobüsteki yolculuğu bitti. Herhalde yeni bir yolculuğa başladı diye düşünüyorum. Şimdi tabii anlattıklarına baktığınız zaman aslında üzücü. Ben Nagihan Alçı'yı siyasal kimliğinden ya da görüşlerinden, bu zamana kadarki yaptığı yanlışlardan sıyırarak konuşmak istiyorum. Birçok kadın çünkü bunu yaşıyor. Yani Rasim Ozan Kütahyalı'nın canlı yayınlarda yaptığı çıkışlar, özellikle Ali Koç'la yaptığı bir çıkışta verdiği o böyle öfke, öfke kontrolünün olmadığını programlarda yaptığı çıkışlardan hepimiz biliyoruz zaten. Ama ben bu konuyu bir kadının, Nagihan gibi kadınların sosyal statüleri ne olursa olsun evin içerisinde nasıl manipüle edildiklerini de biliyorum. Ve Nagihan Alçı'nın anlattıkları bunlarla da sınırlı değil. Şimdi size bir, iki, bir de üçüncü bölümü yayınlayacağız. İkinci bölümde bir gelsin bakalım. Nagihan Alçı ikinci bölümde evliliğinde Rasim'le daha neler yaşamış. İnanamayacaksınız. Ben izleyince inanamadım.
Korkudan uyuyamadığımı biliyorum. Bir ara o işsiz kalmıştı. Korkunç bir şey söylediği için ekranda.
Hatırlıyorum.
İki yıl falan hiç çalışmadı.
O bir şey söyledi. Evet.
O sırada ona ben baktım. Ben kazandım. Ve kimse Rasim'in yüzüne bakmıyordu. Herkes şahit. Herkes için Rasim'i teker teker ben aradım. İşine dönmesi için elimden geleni yaptım. Çocukların babası bir şekilde. Ve o sırada gece mesela üçte ben uyurken ışıkları açar. Beceriksiz, aptal. Sen benim için hiçbir şey yapmıyorsun. Ben olsam ki elli kere seni kurtarmıştım. Böyle kork yani artık bu şiddet belli bir noktayı aşınca biz iki bin on dokuz yılında çocuklarla artık bu şiddet sarmalından kendimizi kurtarmak için o ortak oturduğumuz evden çıktık. Bir ev kiraladık. Hı. Okula yakın olsun bahanesiyle.
Bu meşhur yalı dairesinden mi?
Yalı değil de o bir tepeydi. Onların hepsi de yani Rasim'in herhalde zengin olma imajına uyan şeylerdi. Bizim hiçbir zaman bir yalımız falan da olmadı. Tepede bir Çengelköy'de sitede oturuyorduk. Oradan Beyoğlu'nda bir, bir ev kiraladık. Yani beş yıldır biz aslında fiilen ayrı yaşıyorduk. Hı hı.
Diyordum. İşte e, biz o eve çıktık. E, Rasim ondan sonra bir yerden sonra gerçekten bu konuda hiç mütevazı olamayacağım. Tamamen benim emeklerimle geri döndü. Ama dönse de bitti. Fiziksel şiddet, psikolojik şiddet, ekonomik şiddet. Yani ben mesela işte iki bin on dokuzdan itibaren ben boşanmak istiyorum diyorum. Korkaksın, boşanamazsın. Sonra bir şeyler oluyor. O krizden seni ben kurtarırım. Yani böyle çok
Hmm. Güçlü birisin peki? Yani gerçekten ne bileyim Cumhurbaşkanı'na erişimi mi var?
kendi
Nereden geliyor gücü?
gücü.
Değil mi aslında?
Şimdi bakıyorum yani ben bunca şey yaşadım ve artık yeter deyip konuşmaya başladım. Bilmiyorum, bulamıyorum ben böyle bir şey. Ama hukuk tanımaz.
Hı.
Şimdi mesela avukatımla tekrar onu söyleyeyim. Bakıyoruz ben hayatımda böyle bir şey görmedim diyor. Çünkü hukuk tanımayan biri sistemde her türlü hareket edebiliyor. Bunu yani anlayamıyoruz biz. Yani her şeyi aldı. Lira nafaka ödemiyor. Ya nafaka ödememek diye bir şey olamaz. Nafakayı hemen alırsın diyor herkes. Öyle olmuyor o iş. Alamıyorsun. Hacize koyuyorsun. Haciz, haciz. Kaç kişi hacize koymuş meğer? Rasim hacizi falan da takmıyor. Zaten herkese borçlu. Herkes davalı. Herkes mağdur.
Alabilen alsın diyor da.
Evet, alabilir aslında. Hiç onu rahatsız etmiyor. Yani ne hukuk tanıyor ne ya hani sen yastığa kafanı koyamazsın bir mahkeme süreçlerinde bir şey olsa. Umurunda değil.
E, o zaman çocuklara da sen mi e, bakıyorsun gibi?
Tabii ki tamamen ben bakıyorum. Şimdi okul masrafı şimdiye kadar.
Şimdi sen o mesajları attıktan sonra e, Rasim Ozan Kütahyalı da yani tweetleri. O da tweetler attı ya kızlar yanında işte e, maç izliyorlar falan. Herhalde sana nispet olsun diye, e, diye hani ben çocuklarımla mutluyum. İşte orada bir şeyler yazıyor ama falan demek istedi herhalde. Konuştunuz mu sonrasında? Aradı mı seni bilmiyorum.
Yani şu aralar neredeyse hiç konuşmuyoruz. Zaman zaman son günlerde bir iki konuştuk ama konuşmak imkansız çünkü yani hani her şeyi yaptın diyorum. Daha başka çok şey var. O kadar çok şey var ki. Yani Rasim cevap olarak hiçbir şey söylemiyor. Biz mutlu bir aileyiz falan gibi saçma sapan şeyler söylüyor onca yaptıklarından sonra. E, çocuklar e, şöyle yani e, Rasim hayatında çocukların doktorunu hiç görmedi. Çocukların öğretmenini hiç görmedi.
Şimdi tabii izlerken bir taraftan da diyorsunuz ki yazık ya neler yaşamış, ama aslında ben çok ön yargılardan uzak bir kadın olarak yorumlamak istiyorum. Ee, ben birazcık daha hadiseleri başıma geldiğinde ya da etrafta gördüğümde derim ki yani burada nasıl bir sınav var? Yani şimdi Cenab-ı Hak yüzde yüz saf sevgiyle dolu bir varlıkken neden insanoğlu e, bu kadar düzgün durduysa bir şeyin içerisinde niye bunu yaşar? Aslında herkesin sınavı kendisine. Ben de Nagihan Alçı'ya şunu sormak istiyorum. Madem böyle bir hayatınız yoktu da ben çok net hatırladığım bir sahne var. Hatta kendisi de belki hatırlayacaktır. Sapanca'da masadaki diğer isimleri söylemeyeceğim ama iki, bir çift, bir çift ve de siz vardınız masada. Ben de o masaya davetli olarak bir balık restoranında bir araya gelmiştik. Orada maşallah öyle bir konuşuyordunuz ki Rasim Bey'le birlikte tekne aldık dediniz, teknelerinizden bahsettiniz, evlerinizden bahsettiniz. Efendime söyleyeyim mesela Rasim Ozan Kütahyalı neden krizlerden ben seni çıkarırım diyor. O zaman siz Rasim Ozan Kütahyalı'nın o dönem tetikçisi miydiniz? Yani Rasim Ozan Kütahyalı sizi bir tarafa sempatik, bir tarafından nemalandığı için, bir taraftan bir geliri olduğu için, bir taraftan bir güç aldığı için, dokunulmazlığı olduğu için mi sizi de bir yere sürükledi de niye sizin krizden sizi o çıkarsın ki? Düzgün duran bir gazeteci, aklı başında bir gazeteci, işini düzgün yapan bir gazetecinin bir krize ihtiyacı yoktur ki zaten.
Neticede özgürce fikrini söyler, saygı çerçevesinde çık, ondan sonra da hayatına devam eder. Ne oldu da sizi sürekli bu şekilde tutmaya çalıştı? Peki siz bugüne kadar aklı başında bir kadın olarak, bakın evliliğin içerisindeki duygusal bağınızdan bahsetmiyorum. Karı koca ilişkisi dışında da bir hayatınız vardı çünkü. İş olarak da birlikte karındaşlık yapardınız. Rahmetli babaannem söylerdi, karındaş derlerdi aynı yolda gidenleri. E şimdi siz orada birbirinizle karındaştınız. E o zaman siz niçin Rasim Ozan Kütahyalı'nın tetikçiliğini yaptınız? O zaman siz bana göre bir yerlere gelebilmek, bir şeylere sahip olmak ya da bir yerde etiket sahibi olmak için Rasim Ozan Kütahyalı'nın kalemi olduğunuz silahşörü gibi onun adına e, işlemler mi yaptınız yani? Çünkü ben o gün o yemek masasında sizin de eşinizin de nasıl tepeden tepeden konuştuğunuz günleri biliyorum. Ha bir kadın olarak da yaşadıklarınıza çok üzüldüm bu arada. Bir insanın evin içerisinde nasıl manipüle edildiğini çevremde de bilen birisiyim. Narsist bir karakterle hayat sürmenin insanı nasıl çökerttiğini, yaşlandırdığını bilen biriyim. Çok zor. Çünkü karşı tarafta bir insanın hayatındaki tüm olumsuzlukların hepsini sanki siz yapmışsınız gibi bugüne kadarki tüm başarısızlıklarını hayatında en yakınından, karısından çıkarır. Eminim Nagihan Alçı'yı bir kadın olarak kadın erkek ilişkileriyle ilgili ama söylediklerinde haklı çıkaran, üzülen insanlar da olmuştur. Ama ben Nagihan Alçı'yı ilişkisi dışında yorumladığım zaman da çok ah aldığını da biliyorum. O dönemler birilerinin gazına gelerek bu ülkede çok farklı insanlara kalem kırdığınızı da biliyorum. Yaşadıklarınız üzücü. Ama en çok da bunları yaşadığınız bir adamdan keşke çocuk sahibi olmasaydınız. Çünkü benim sizinle buluştuğum zamanki dönem bundan belki altı yedi yıl önceydi ya. Çok da değil, mesela beş yıldır ayrı yaşıyormuşsunuz ya. Biz sizinle en fazla yedi yıl olmuştur. Evet, yedi sekiz yıl olmuştur birlikte bir masada denk geldiğimiz. Hatta o masada Türkiye'nin öğleden sonra kuşaklarında görev alan bir de sunucusu da vardı eşiyle beraber. O masada duyduklarım beni o kadar irite etmişti ki hatta masanın ortasında ben kalkıp gitmek istediğimi söyleyerek diğer masadaki arkadaşıma saygımdan beş dakika daha oturup sonrasında şoförü çağırıp ben ayrılmıştım oradan. Çünkü konuşulan konular o kadar para, pul, herkes böyle e, şey yarıştırır gibi malından mülkünden bahsediyordu. Çok e, ne, nefret etmiştim o sohbetten çünkü. O kadar fazla avam bir kültürün göstergesiydi ki benim için.
Çünkü aklı selim, eğitimli, gerçekten anadan babadan bir şey görmenize gerek yok. Ruhen kendini doyurmuş insanlar ilimin yükseldiği yerde dünya nimetlerine ilgi azalır. Dünya nimetlerine ilginin çoğaldığı yerde de ilim azalır. Ben bu denklemi hayatım boyunca hep böyle kurdum. Tabii ki Nagihan Hanım söyledikleri bununla da bitmedi. Daha devamı var. Sevgili Nagihan Alçı, bakın devamında neler söylüyor, hep birlikte izleyelim. Bu da son videomuz zaten.
Ancak yaşanır. Yani böyle şey yaptı. Ama bu sanki bana Rasim tarafından ben para cahiliyim. Hı. Hiçbir şeyden anlamam. Bizim ailenin refahını büyütmek için bu işlerden ben sorumluyum. Bu e, ailenin finans bank, e, şeyi bakanı benim diyordu.
Hı.
Şimdi her şeyi elimden alıyordu bile güya ortak hesaplarda daha iyi değerlensin diye. Boşandıktan sonra bilmiyorum ki ortak hesapları tamamen boşaltmış.
Değerlendi mi? Ama bu nasıl ya? Yasa dışı değil mi? Tek başına nasıl para çekebiliyor bankadan?
Ortak hesaptan iki tarafta para çekiyor diye açıyor hesapları. Ben de hep çok çalıştım. Ben çalışırken hiç yani ben yapıyorum yapıyorum diyordu. Yani o zaman içinde o paralar.
Sen aşırı güvendin. Aşırı güvendin herhalde.
Yani evet, hem güvendeki güvenmenin dışında da yani ben yapıyorum ben yapıyorum diye bana zaten alan açmıyordu. Ben yani ne kadar ortak hesabımıza para, bana güvenmiyor musun, hırsız muamelesi mi yapıyorsun falan diyerek yani ben burada kendime çok kızıyorum tabii ki. Ee, yani çok büyük bir yani olabilecek, yani şimdi psikologlara soruyorum, avukatıma soruyorum, yıllardır boşanma davalarına bakan bir avukat. Ekonomik şiddetin bu boyutunu ben şimdiye kadar görmedim diyor. Yani hani beni bütün ipleri bir şekilde eline aldı.
Şey mi oluyor?
Şiddet bu. Fiziksel şiddet. Şimdi açık söylemek gerekirse yani ben bunları şimdiye kadar hani anneme dahi anlatmadım. Ee, şey, ya işte böyle mesela bir kere e, polis çağırdım. Sonra çok
Yo yo e, rahat ol lütfen. İstemediğin e, yeri kullanmayız, hiç e, sıkıntı değil. Bir de herkesin başına geliyor aslında. E, bütün kadınların bilhassa tanınıyorsa, ünlüyse, bilhassa güçlüyse daha fazla başına geliyor. Bu, bu iş böyle maalesef.
bilmiyorum yani daha fazla geliyor ama e, yani gelmemesi gerekir. Ben şu an kendime çok kızıyorum.
Kesinlikle.
Hani hakikaten en güzel yıllar, çocukların büyüdüğü yıllar, ben bunları neden sineye çektim diye ama biraz hep böyle çocuklar biraz daha büyüsün. Hani bir yerden sonra o kısır döngünün içinde insan e, sesini çıkaramaz hale geliyor. Yani ben
Şimdi herkes diyecek ki ya televizyonda herkes susturuyordu. Evde, evde nasıl sesini çıkaramadı diyecek insanlar.
Rasim'e karşı sesini çıkarırsam yani ben hani bu korkuyla e, kolay hani yani diyor, yani bu kadar mı korkaksın diyebilirsin ama şimdi biz e, ben kaç gece Rasim'in öfkesi yani dinmiyor. Elimde bıçakla salonda bana bir şey yapmasın diye beklediğimi biliyorum. Yani o bağırıyor, kapıları şey yapıyor, çarpıyor. Çocuklar uyanmasın diye aşağıdan sakinleştirmeye çalışıyorum.
Hep ama bu zamana kadar, e, boşanana kadar korudun sen Rasim Ozan Kütahyalı'yı. E, hani vermiş olduğu röportajlar var ya, işte Rasim'i çok yanlış tanıyorlar. Aslında entelektüel birisi. Aslında öyle birisi değil. Hep hakkımızda alakasız dedikodular çıkıyor, olur mu öyle şey diye. Bunu çocukların babasını koruma refleksiyle mi yapıyor insan hani?
Evet. Hayır, yani hakkını vereyim, Rasim gerçekten entelektüeldir. Yani büyük bir öğrenme merakı vardır. Çok iyi bir hafızası vardır. Çok e, özellikle siyasi tarihe çok çok hakimdir. Bunlarla ilgili tekrar sorsa yine aynı şeyi söyler. Yani ben, yani hiçbir şeyde haksızlık yapmak istemem hiç kimseye. Ama e, hani karakteri ya da belki de yani psikolojik problemleri yüzünden Yani inanılmaz öfkesiyle birlikte ağzından çıkanı duymuyor. Ben onun söylediklerinden, yaptıklarından çok utandım. Yıllar boyu utandım. Ama yani sonuçta çocukların babası, ortalığı dengelemek lazım falan diye savunmak durumunda hissetti. Boşanırken başka türlü kabul etmedi boşanmayı. Yani çekişmeliye gidecekti, iki üç yıl sürecekti, çok yıpratıcı olacaktı. Dolayısıyla ancak onun o dayatılan, bana dayatılan şartlarıyla boşanabilirdim.
Nedir? Şartlar neydi?
İşte bütün ortak hesapların kontrolü bende olsun dedi. Benim adıma belki elli tane kredi kartı çıkarmıştı. Hiçbirini ben harcamadım. Benim elime bir tane lütfedip veriyordu. Diğerlerini kendi kullanıyordu.
Ve ama senin parandan.
Üçüncü kişilere de kullandırtıyordu.
Üçüncü kişiler kim?
Bilmiyorum, ben de yavaş yavaş haberdar oluyorum. Bir takım adamlar.
Sen evliyken.
Kullandırtıyor. Evet, ben evliyken sonrasında. Çünkü boşan, o tanıyor, ben tanımıyorum.
Adamlar tanımadığınız.
Bir takım mesela bizim ortak hesaplardan bazı iş adamlarına para aktarmış.
Hı hı.
Ee, o birlikte kredi çekmişler, iş, yani onların hepsi. Ve ben o insanları aradım.
Hı.
Dedim ki e, boşandıktan sonra bakın Rasim'in verdiği paranın içinde yarısı benim emeğim, yıllarımın emeği. Siz bunu bilin. Kendinize inançlıyız diyorsunuz. Bunu bilin dedim. Şu an burada isim de vermek istemiyorum. Ee, biz Rasim öyle mi çok ilgileniyoruz, biz asla hak yemek istemeyiz. Muhakkak Rasim'le konuşuruz dediler. Aynı şekilde hem iş ilişkisi hem arkadaşlık ilişkisi devam ediyor. Kendine çok inançlıyım, ben gerçek Müslümanım diyenler, kadına el kaldırmak günahtır diyenler, bütün bunları ben haykırıyorum. Rasim'le tekne gezilerinde gezmeye devam ediyorlar. Türkiye'de kadına karşı şiddet konusunda çok duyarlıyız diyenler.
Tabii ben de şunu merak ediyorum. Şimdi baktığınız zaman Nagihan Alçı şiddet gördüğünü de söylüyor. Aslında hakikaten üzülüyorum. Bakın bunu da söyleyeyim. Yani aslında Nagihan Hanım'a geçmişinde çok sempatik bulmadığımı, bazı söylemlerinde o tepeden bakan, ahkam kesen hallerini çok sevmezdim. Ama bir kadın olarak ne olursa olsun bunu birçok kadının yaşadığını da düşünüyorum. Nagihan Hanım öyle zannediyorum ki Rasim Ozan Kütahyalı ona öyle bir imaj yaratmış ki ben yoksam seni bu ülkede yok ederim. Asıl burada konuşacağımız şey ne biliyor musunuz? Rasim Ozan Kütahyalı'ya bu gücü veren, ona bu gücü elinde tutacak ya da bu güçle bu ülkede istediği her şeyi yaptıracağına inandıran şeyin ne olduğunu merak ettim ben şimdi. Benim kafamda müthiş bir soru işareti oluştu. Yani bir kadın bunları yaşıyor ama bu adama hiçbir şey yapılamıyor. Gerçi diyeceksiniz ki Başak Hanım sıradan halk neler yaşıyor? Üçüncü sayfa haberlerine baksanıza. Adamlar sokak ortasında kadınlara şiddet uyguluyor. Doğru. Nagihan Alçı, dilerim ki bu yaşadıklarınızdan kendinize bir ders çıkarmışsınızdır. Çünkü hepimiz hayatta yanlış insanlara denk gelebiliriz. Bu benim için de geçerli. Ben de yanlış insanlara denk geldim. Sevdiğimiz için çok acı çektik, kandırıldık. Duygularımız kullanıldı. Zaman zaman manipüle edildik. Şimdi düşündüğünüzde yıllar sonra ben bunu nasıl yapmışım dediğiniz çok şey de yapabilirsiniz. O yüzden hayatım boyunca kimsenin hayatını, yaşamını kınamadım.
Ya da ben olsaydım yapmazdım. Ben olsaydım vurur kapıyı çıkardım giderdim karakola demiyorum. Çünkü çok büyük konuşmanın insanlara nasıl bir sınava tabi tuttuğunu sınava biliyorum da. O yüzden umarım bundan sonra hayatınızda anladığım kadarıyla o bugüne kadar yolculuk yaptığınız siyasi görüşünüzden üç yüz altmış derece dönerek başka bir siyasi görüşte olanlarla yola çıkıyorsunuz. Ki buna da saygı duyuyorum. Ben insanların hiçbir zaman için bu konuyla ilgili o tercihlerine de bir şey söylemem. Ben sadece gazetecinin objektif olması gerektiğini savunuyorum. Cumhurbaşkanına saygısızlık yapamazsınız. Makamlara saygısızlık yapamazsınız. Şahısları bulundukları mevkilerden dolayı isimleriyle, soyadlarıyla, aileleriyle vuramazsınız. Hangi partiye mensup olursa olsun bunları yapmayı doğru bulmuyorum. Ama yönetim şeklini eleştirebilirsiniz. Size doğru gelmeyen şeyleri burada savunabilirsiniz. Ben insanların şahsiyetlerine yapılan saldırılara karşıyım. Yoksa bir insanın AK Parti'yi sempatik bulması, öbür tarafın C H P'ye sempati olması, öbür tarafın DEM Partisi, diğerinin efendim söyleyeyim İYİ Parti. Ben, ben siyaseti diyorum ya, çok sevdiğim bir şey değil. Ben bu ülkeye hizmet eden her Türk vatandaşını çok seviyorum. Ben hangi dile, dine, ırka mensup olursa olsun bu ülkenin menfaatlerini, iyiliğini, gelişimini ve her konuda bir adım daha öne götürecek kim olursa olsun benim için Yahudisi, Hristiyanı, Musevisi, Kürt'ü, Türk'ü hiç öyle bir ayrımım yok. Yeter ki tek vatan, tek toprak, tek bayrak altında huzurla yaşayalım. Tek beklentim bu. Ama Nagihan Hanım da bu yaşadıklarından ders çıkararak umarım bundan sonraki hayatında görüşlerini belirlerken sırf o gücü eline almak için ya da güçlü olmak için bir taraflara yaranmak, bir taraflara sempatik görünme kaygısından uzak, gerçek kimliğiyle, gerçek düşünceleriyle gerekirse yerden yere vurulacağını bilse dahi tek bir görüşünüz, pardon, tek bir savunduğunuz fikir olur. Öyle yaprak gibi rüzgarda savrulup nerede rant varsa orada olmaz. Gerçekten fikrinizle, zikrinizle biat etmeden olursunuz. Hangi tarafa sempatiniz olursa olsun başından beri aynı sempatiyi yürütürsünüz. Ben bunu istiyorum. Şimdi biz burada kadınlarla ilgili konuşuyoruz. Nagihan Hanım'ına geçmiş olsun diyorum ayrıca. Dilerim evlatlarını hakikaten böylesine gergin, böylesine anlattığı kadarıyla iddiaları üzerine konuşuyorum. Ben çünkü Rasim Bey'i tanımam ama kendisini de çok sempatik bulmadığımı biliyorum. Ama şahsına da hakaret edip de o da böyle bir adam, o da böyle biri demem. Neticede Nagihan Hanım da zaten Rasim Ozan Kütahyalı'nın benzer bir karakteri birazcık da olsa o dönem varmış ki birlikte aynı yolculuğu devam ettirip bir de ondan çocuk yapmış. Sonrasında belki aydınlandı, bir şeyler kafasına dank etti. Sonra belki de düne kadar savundukları şimdi hoşuna gitmedi. Onu bilemem. O artık kuluyla Allah arasında olan bir şey.